Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Abi bugün aradık, yer ayırttık ama.
İsim neydi?
Necati Gökkaya.
Soy isim neydi?
Necati Özkaya.
Ee, on iki numara.
He.
yüz yirmi lira Necati.
Abi şey mi bu? Ee, cam kenarı mı koridor mu?
Ya ne edeceksin cam tarafı işte. Koridor cam tarafı. Gidisin.
Eyvallah abi, kolay gelsin.
Sağ ol.